Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün kedimiz Pırıl'la ilgileniyoruz. Onu oynatıyoruz. Ona yemek veriyoruz. Zaten şu an kolumda asılı olan şeye Pırıl konsantre olmuş durumda oynamak istiyor. Ama önce
Ama ondan önce Pırıl'ın daha çok sevdiği bir şey var. Bu. Ta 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 tam.
tarağını bildi. Hemen bakın. Hemen. Hakan tarıyor. Oh, tara tara tara, gıdışı tara, göbüşü tara. Ah.
Gel.
Pırıl arkadaşlar iki şeye dayanamıyor. Bir ödül maması ya da her zaman yediği maması fark etmiyor. Bir de tarak. Yani kendi saç tarağınız bile olsa Pırıl için kabul, tarak taraktır diyor. Hemen geliyor. Böyle boylu boyunca yatar.
Yani isteyin bir gün boyunca tarayın, umrunda olmaz, orada yatar. Sadece acıkınca falan şiş yapmaya falan gider anca, ama daha sonra tarak için ya geri gelir ya da canı sıkılır, bu yüzden gider.
Kamerayı da merak ediyor.
Aa, benim Pırıl'ın maması hazırmış. Gel hadi.
Hemen kalktı. Şimdi mama keyfi. Bir de gitsin diye de Hakan'a bakıyor. <laughs> Sen bir dur orada, ben bir yemek yiyeceğim. <laughs> Ne oldu, ne bakıyorsun der gibi.
Arkadaşlar ben böyle erkek işçiliği tarzında şöyle güzel mi güzel bir kutu yaptım Pırıl'a. Daha çok dar kutuları seviyor ama bunun içine de arada bir yattığı oluyor. Benim kardeşim de var, bu kutunun içine falan daha önce çok girmişti zamanında.
<laughs> Evet. Yani nasıl böyle bir kedi evi alırsanız alın arkadaşlar. Pırıl asla onlara girip yatmıyor.
Asla girmiyor.
Yani daha önce de birçok kedimiz oldu. O yüzden çok fazla kedi evi aldık. Ama hiçbirini tercih etmediler. Nerede böyle bir kutu var? Nerede bir dar alan var? Bütün kediler orada. Bunu da Hakan kendisi yaptı. Benden de yardım aldı tabii ki. Böyle bir kutu yaptık. Hatta diğer ikinci kutusunu da gösterelim. Yani kokluyor ama geçip de yatmıyor arkadaşlar. Böyle tercih etmiyor. Dönüp gidiyor. Değil mi kızım? Pırılım.
Bu da diğer kutusu. Pırıl'ın en sevdiği kutu.
Evet.
Pırıl gel kızım. Gel pıs pıs pıs.
Karnı doyan Pırıl oyun oynamak için hazır. Hakan'ı bekliyor.
Görebileceği şekilde yap ki oynasın. Koşturt onu şimdi hadi. Pis, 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 pis.
Pırıl, kızım. İstemiyor galiba. Pırıl oyun istemiyorsan söyleyebilirsin yani, miyavlaman yeter. O güzel istiyormuş.
Yani birazcık yani çok azıcık şişman olduğumuz için her yerde yatıyoruz. Aha, aldı. Aldı. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, Pırıl'ın bir huyu vardır. Tarandığı zaman kendisini gezdire gezdire taratmak ister bazenleri. Bu kısmı Pırıl'ı oynatmayı denedik. Çok oynamadı deyip hızlı attım bir tane topla, ne kadar güzel. Ben buna kurban olurum. Doğduğumdan beri neredeyse Pırıl benim yanımda. Pırıl beni asla yere düşmez. Beni asla yere bile düşürtmez yani. Ben böyle yere düşüyor taklidi yaptığım an uykusundaysa uykusundan uyanıp geliyor.
Evet, hatta bunu test edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Pırıl yatıyor. Ve Hakan düşme taklidi yapacak ve Pırıl'ın şimdi tepkisine bakın. <laughs> Tepkisizlik.
Sana ne oldu?
Demek ki iyi düşemedin Hakan. Şimdi kalk bir daha dene.
Pırıl sana ne oldu baba?
Aa, geç de olsa geldi.
Pırıl sana ne oldu baba?
Şimdi deneme 2. Bu sefer gidiyor arkadaşlar. Mev, duydunuz mu? Oraya yatacak. Evet, tarayın beni diyor. İşte hep bunun da derdi taranmak. Taranmak yani.
Arkadaşlar bir keresinde biz Pırıl'a böyle bir şey almıştık. Biz bunu almıştık. Yani kullandığını görmedim çok fazla. Evet.
Pis, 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 pis.
Pırıl gel çık kızım. Pırıl'la işte böyle günüm böyle geçiyor. Pırıl yani beni acayip seviyor. Hatta bazenleri beni oğlu gibi görüyor. Biz bugüne kadar arkadaşlar videolarımıza Pırıl'ı da dahil etmemizi istiyorsanız like atıp abone olun.
Evet.
Arkadaşlar lütfen benim like'ıma da abone olun.